Merhabalar, Hacettepe Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümündeyiz. Profesör Doktor Remziye Yılmaz hocamızın yanındayız. Remziye hocamızın çok başarılı çalışmalara imza atmışlığı var. Bu anlamda da kendisinden yaptığı çalışmalar ve burada vurgulamak istediği noktaları almak adına ziyaret gerçekleştirdik, misafir olduk. Hem teşekkür etmek istiyorum kendisine kampüsü gezdirdiği için hem de çalışmaları hakkında detaylı bilgiler almak için sözü kendisine veriyorum.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. Buradan GIDATÜRK ailesine saygı ve sevgilerimi iletmek isterim öncelikle. Hacettepe Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü köklü bir bölüm. Ben de onun bir üyesi olmaktan oldukça mutluyum. Aynı zamanda uluslararası çalışmalarımız da var. Bu kapsamda 2017 yılında büyük bir kongreyle beraber bir uluslararası araştırma merkezi kurduk. Bu Michigan State Üniversitesi ile Hacettepe Üniversitesi arasında karşılıklı işbirliği anlaşması çerçevesinde gerçekleşti. Bu merkezin adı Uluslararası Gıda Biyogüvenlik ve Biyoteknoloji Ar-Ge Merkezi. Bu bizim için oldukça önemli bir merkez. Çünkü yaptığımız çalışmaların uluslararasılaşması anlamında bize büyük bir açı sağlıyor. Bizim uluslararası projelerden destek almamızı sağlıyor. Bu nedenle 2021 yılında bu merkezde Avrupa Birliği'nde yer alan büyük bir gıda araştırma ailesinin de üyesi olduk. 112 üyesinden birisiyiz bu merkezle beraber ve bu nedenle de oldukça gurur duyuyoruz. Şu anda halen sürmekte olan Avrupa Birliği projeleri yazmaya devam ediyoruz. Temel amacımız gıdadaki sürdürülebilirliği sağlayabilmek için hem biyogüvenlik hem biyoteknoloji gibi araçları kullanarak yeni gıdalar üretebilmek ve bunun da toplum için sunumunu sağlayabilmek.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür